Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki TYT sorularından birlikte çözmeye çalışacağız. Hemen birlikte çözmeye başlayalım. Şöyle ilk sorumuza bakalım. İlk sorudaki grafik ne verdi? Evet. Bu grafikte ne demiş? Özdeş KLM çözeltilerine bırakmışım ben bunu. Buna göre şu grafik oluşmuş, yorumun ne olması lazım? Şöyle bakalım. Organel arasındaki mesafe arttıysa demek ki benim yoğunluğum azaldı, hücreye su girdi. Ve su girerse organlar arasındaki mesafe ne olur? Artar. O zaman bu K çözeltisi nasıl bir çözelti arkadaşlar? Bir hücre nasıl bir ortamda içeriye su girer ve büyür? Hipotonik. Bak büyüdü, tamam mı? Büyüdüğü zaman da organlar arasındaki mesafe artıyor. Hücre içerisindeki madde yoğunluğu eğer eşit ise bu çözelti nasıl bir çözelti? İzotonik, yani eşdeğer bir çözelti. 3'e bakıyorum. Hücre duvarı ile hücre arasındaki uzaklık ne olmuş? Artmış mı? Yani şöyle söyleyeyim, hücre çeperi bu. O zaman büzüşmüş şöyle değil mi hücre zarı? Nasıl bir ortamda büzüşürdü arkadaşlar? Hipertonik. Bak büzüldü. E'den burası hatırla. Buna göre bakalım arkadaşlar hangileri doğrudur? Şimdi K çözeltisi nasıl bir çözeltiydi az önce yazdığımız? Hipotonik miydi? Evet. K çözeltisinin yoğunluğu hücre içi madde yoğunluğundan fazladır. Bak nasıldı bu? Hipotonik az yoğun demektir. O zaman bir yanlış mı oldu? Evet. 2'ye bakalım. L çözeltisi nasıl bir çözeltiydi? İzotonik miydi? Evet. L çözeltisinin yoğunluğu M çözeltisinin yoğunluğundan fazla. Bu da gitti. M nasıl bir çözeltiydi arkadaşlar? M çözeltisi hipertonik miydi? Yani yoğun muydu? M çözeltisindeki su oranı az ise ne olması lazım? Yoğun olması lazım. Devam. Hücre içi su oranından daha azdır. Doğru olmuş oldu yani. Cevabım da yalnız 3. Hemen diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. Ne demiş bize? Enzimler canlı vücudunda üretilen biyolojik katalizörlerdir. Tamam. Enzimler biyokimyasal bir reaksiyonda aşağıdakilerden hangisini artırırlar? Bakalım. Oluşan ürünlere bak, toplam miktarına etki etmezler. Bu gitti. Ama birim zamanda deseydi, yani birim zamanda oluşan Oluşan ürün deseydi doğru olurdu. Tamam. A gitti. Aktivasyon enerjisini düşürür. Gitti. Sübstrat miktarını etki etmez. Sübstrat miktarıyla ne işin var senin? Tamam mı? Sübstrat miktarına gidiyorsun, ürüne dönüştürüyorsun. Hatta belli bir zaman sonra sübstratın azalıp ürüne dönüştüğü için sübstrat azalmış olur. Devam. D. Birim zamanda oluşan ürün. Ya, ne olmuştu az önce yazdığımızda yazmıştım. Tamam. O zaman ne oldu bu? Birim zamanda oluşan arttırmış oldu. E'ye bakalım, sübstrat yüzeyini herhangi bir etki etmez ama sübstrat yüzeyi artarsa reaksiyon artar. Bu ayrı bir durum. Bunu da söylemiş olalım. Cevabında ne olmuş oldu? Denizli mi oldu? Evet. Hemen diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi buna göre hangisini diyor? Kesindir diyor. Bakalım. 1, 3 ve 4. Şimdi 3 ve 4 nerede? İkisi arkadaşlar tamlayıcı adı farklı. Bunların cinsleri farklı, türleri farklı, hep farklı. Tamam mı? Bizim için yakın akraba olabilmesi için ne olması lazımdı? Şu cins isimleri aynı olması lazımdı. Yani şöyle söyleyelim. 2 ile 3, tamam mı? Yakın akraba. Şu arkadaşla şu, yani 1 ile 5 yakın akraba. Bunlar da birbirlerine zaten uzak olmuş oldu. Bakalım. 3 ve 4 türler arasındaki akrabalık derecesi uzak. 1 ve 3 numarasındaki akrabalık derecesinden fazla. Bir kere direkt yanlış oldu. Gitti. 2'ye bak, 1 ve 5 türler arasındaki çiftleşerek, şimdi çiftleşerek en verimli döl oluşturabilmesi için ne olması lazım? Aynı tür olması lazım. 1 ve 5'e bak, 1 ile 1, bak cinsleri aynı ama türleri aynı olabilmesi için bak burayla şunun aynı isim olması lazımdı. Yani aynısını yazması lazımdı. Yani bunu yazmayacak atıyorum. Ne yazacak? Şöyle yazacak, tamam. Aynısını yazmadığı için bunlar da aynı tür değildir. Bunlar aynı cins ama aynı tür değildir. Aynı tür olmadığı için bunlar verimli döl oluşturamıyor. 3'e bakalım. 2 ve 2, 3. tür aynı familya. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı değil mi? Tamam. Şimdi 2 ile 3'ün ne bunlar? Aynı cins miydi? Evet. Cinsler aynıysa yukarısında olmak zorunda kesinlikle aynı mı olmak zorundaydı? Evet. Tamam. Familyaları ne demiş? 2 ve 3. türler aynı familya basamağında. Aynı cinsse aynı familyada olacaklar. Yani kesinlikle doğru olmuş oldu. Çünkü yukarısı aynı. Cevabım ne? Kesin mi sordu? Yalnız 3. Hemen diğer soruya geçelim arkadaşlar.
Buna göre hangisi doğrudur? Bir ekosistemde zararlı organizmaların artışını önlemek için bir başlayan bir paragraf verilmiş. Buna göre hangisi doğrudur? Besin piramitlerinde üst trofik düzeylerdeki canlılarda biyolojik birikim, yani biyolojik artık toksik madde daha fazladır. Tabii ki daha fazladır. Niye? Şöyle çiz. Şöyle çiz. Burası üretici miydi? Üreticiydi. Burası birinci tüketici, ikinci tüketici, üçüncü tüketici. Yani sen yukarı gittiğince toksik madde ne oldu? Artar mı? Çünkü burada bir zararlı canlıda zararlı bir madde var. Sen bunu diğer canlıya aktarıyorsun. O bir canlı diğer canlıya aktarıyorsun. O zaman biyolojik birikim ne oldu? Arttı. Zararlı organizmaların doğal avcılarla kullanılması pestisitlerin olumsuz etkilerini azaltır arkadaşlar. Aynen, pestisitler zaten neydi? Zararlı bir ilaç mıydı? Evet. Sen gidip bu zararlı ilacı bırakıp doğal avcılarla kullanırsan senin işine mi gelir? Olumsuz etkilerin azalır mı? Evet. Üçe bakalım. Pestisitlerin oransal olarak en fazla bulunduğu grup üretici canlılardır. Nereden bildik ki? Soru işareti arkadaşlar. Buna göre hangisi doğru? Paragrafta çıkmıyor zaten. 1 ve 2 doğru olmuş oldu. Yukarıda ne demiş? X'e bağlı baskın genle mi aktarıyor? Bak, baskın bir genle aktarıyor. Bak, soruyu tersten sormuş. O zaman sen ne düşünüyorsun? Şunu mu düşünüyorsun? Bunlar o zaman baskın olmayan genler diyorsun. Hemen yazalım. O zaman şu arkadaş ne oldu? Baskın şu mu? Evet. Buna gel. Şurada şöyle mi? Evet. 6'ya gel. 6 ne olmuş oldu? Şöyle mi oldu? Evet. Onun bir tanesini kimden aldın? Şundan mı aldın? Diğerini kimden alacak? Bu anneden mi alacak? Annem şu mu? O zaman bu baskın gense yanındaki arkadaş da o zaman ne olmak zorunda? Büyük mü olmak zorunda? Evet. Sonra buraya gel. Y'yi babadan aldın. Anneden ne alacaksın? Mecburen şunu mu alacaksın? Tamam. Dördüncü bireye gel. Dördüncü birey anneden, babadan ne aldın? Şunu mu aldın mecbur? Anneden ne alacaksın? Taralıysa yani mavi renkliyse mecbur ne alıyorsun? Şunu mu alıyorsun? Evet. Yani buna göre soruya bakalım arkadaşlar.
Şuna göre arkadaşlar o yaptığınız zaman hangisi doğru değildir diyor. A, B, C, D seçenekleri doğru. Edirne'ye baktığınız zaman 5. bireye ikinci bireyden özelliği ilgili çekirdek alelgen. 5'te 2'ye bakalım, az önce 5 ne dedik? 5. bireye, yani şuradaki bireye ne diyor? İkinci bireyden ne aktardım ben? Y'yi mi aktardım? Evet, Y'yi aktardım ama çekirdeği aktarmadım. Burada diyor ki çekirdek alergen aktarmıştır. Hayır arkadaşlar, çekirdek alergen aktarmadım. Neyi aktardım ben? Y genini aktardım. Tamam, o zaman cevabımız Edirne yanlış olmuş oldu. Hemen diğer soruya geç. Şimdi mikroskop altında soğan kökü. Soğan kökü ne yapmış? Mitoz bölünme mi yaptın? Tamam, mitoz bölünme yaptım. Bu 1, 2 mi? 2. Buna göre sen bunu incelerken ne yapmışsın? Kardeş kromatitlerin kutuplara çekilmeye başladı. He, değil mi? Kardeş kromatitler kutuplara doğru çekildiyse bu nasıl bir evre? Anafaz evresi değil mi? Çünkü anafaz evresinde kardeş kromatitler ne yapıyordu? Ekvatora doğru çekiliyordu. Tamam. Buna göre hangisi gerçekleşmemiştir? Ara lamel. Ara lamel arkadaşlar en son oluşacak. Çünkü bölünme tamamlandı. Araya bitkide ne yapacaksın? Ara lamel mi katacaktın? Evet, sitokinez yani. Sitoplazma bölünmesi. Tamam. Daha bu oluşmadı ki. Daha bu anafaz var. Anafazdan sonra telofaz gelecek falan filan. Daha ara lamel oluşumu göstermiyor. Devam edelim. İğ ipliklerin kinetokora bağlanması. Evet, bağlanma çekildi. Kromozom ekvatorial düzleme ne, hangi aşamaydı? Profaz, metafaz aşaması. Metafazda ekvatora düzenli olarak ne yapacak? Sıralanacak. Çekirdek zarı ve çekirdek içinin eriyerek kaybolması. Profazda çekirdek kayboluyor. Çekirdek zarı kayboluyor. Kromozomların belirginleşmesi arkadaşlar. Zaten belirginleşti ki kromozomlara görüp kutuplara çekmeye başladı gözüküyor. Bunlar oldu ama ara oluşumu olmadı diyoruz arkadaşlar. İyi çalışmalar.